Takıntı hastalığı takıntılarla seyreden bir ruhsal rahatsızlıktır. Takıntı ne demektir? Takıntı insanın aklına istenmeden gelen, davetsiz misafir şeklinde gelen ve kişiyi de aşırı bunaltı yaratan, sıkıntı yaratan düşüncelerdir. Öyle düşüncelerdi ki bu düşünceler kişiyi bu sıkıntıdan, aşırı sıkıntıdan sıkıntı gidermek üzere bir takım davranışlara sürükler. Mesela aşırı kirlendiğini düşünen, sürekli kirlendiğini düşünen bir kişide sürekli el yıkama veya yıkanma davranışı ortaya çıkar. Veya hastalıkla ilgili takıntılar ortaya, yani sen hastasın, sende bir rahatsızlık var şeklinde bir düşünce söz konusu oluyorsa o zaman ne olur? Sürekli hasta olduğu ile ilgili düşünceler, hasta olmadığını kanıtlamaya dayalı davranışlar oluşur. Veya dini obsesyonlar dediğimiz, dini takıntılar dediğimiz bazı takıntılar vardır. Nedir bu? Mesela Tanrı ile ilgili küfürler ortaya çıkar. Mukaddes gördüğü şey kavramlarla ilgili bir takım küfürler, ileri geri konuşmalar şeklinde düşünceler ortaya çıkar. Bu düşünceler kişinin sürekli estağfurullah, tövbe tövbe gibi bir takım şeyleri söylemelerine, sürekli dua etmelerine ve hatta işte aşırı ibadet yapmalarına sebep olur. İşte biz bu mesela temizlik düşüncesine takıntı adı veriyoruz, kirlenmişlik düşüncesine, sürekli el yıkama olayına da kompulsiyon adını veriyoruz. O yüzden bu rahatsızlığa biz obsesif kompulsif bozukluk adını da veririz. Peki takıntı hastalığı neden olur? Birçok nedenleri vardır. Bunun bir başında kimyasal nedenler var. Serotonin maddesinin aşırı düşmesinden dolayı beyin bazı alanlarında, düşünceyi kontrol eden alanlarında sıkıntılar söz konusu ve bu sefer olumsuz düşünceler, işte bu takıntı dediğimiz olumsuz düşünceler ortaya çıkar. Yine geçmiş dönemde yaşanmış travmalar. Mesela bir insanın yasak bir ilişki yaşaması, o insanda bir temizlik obsesyonu, temizlik takıntısı şeklinde ortaya çıkabilir. Geçmişte yaşadığımız travmalar bizde bazı konularda hassasiyet ve takıntı dediğimiz düşüncelere sebebiyet verir. Peki tedavisi nasıl bu takıntı hastalığı? Tedavisi aslında çok kolay, çok girift, karmaşık bir tablo olmasına rağmen tedavisi eğer iyi bir yöntem oluşturulabilirse bir tedavi programı çok basittir ve başarı oranı çok yüksektir. İlaç tedavisi olmazsa olmazdır burada. Kimyasal durumu düzeltmemiz şarttır. İlaç tedavisine ilaveten düşünceler, bu negatif düşünceler üzerinde yoğunlaşan kognitif davranışçı terapiler ve travmaya bağlı bir eğer takıntı rahatsızlığı söz konusuysa travmayı çözmeye yönelik, travmanın etkisini duyarsızlaştırmaya yönelik EMDR gibi travma terapilerinden son derece faydalanılmaktadır. İlaç artı terapiyle tedavi başarısı aşağı yukarı %80-90'lara kadar ulaşabilmektedir.